Joe Biden geldi Türkiye'ye.
Evet.
Şimdi Joe Biden'a bakıyorsunuz kim bu adam diye. Tabii bir yazılan var, bir de bilinmeyen kısmı var işin. Yazılan kısmını internete girip, günümüzde zaten internet münevverleri var. Oradan bakıyorlar böyle, 3 saat hemen sana bir şeyler söylüyorlar.
Bu odur diye ama değil.
Bu olur mu? Şimdi bakın, Joe Biden Delaware'den. Delaware Avrupa'da Finksler diye bilinen bir teşkilat var. Dini tarikat yani.
Hı hı.
O Finkslerin çok büyük baskı altındaydı onlar. Kaçıp Menonitler de var. Menonitler ve Finksler kaçarak kurdukları bir eyalet. Dakota ve Delaware Amerika'da.
Amerika'da evet.
Bunlar İsviçre asıllı ve Delaware'in başkenti de Little Winterthur diye bir yer. Yani bugün Zürih'in yanındaki Winterthur şehrinin modelini Delaware'de kurmuşlar. Joe Biden onu kuran aileden geliyor. Esas soyadı da Biden değil ama ben söylemeyeyim onu.
Evet.
Kuran ailenin temsilcisi. Bunlar 1550'den bu yana Protestan olan ve bizzat Napolyon tarafından Avrupa'nın dördüncü burjuva ailesi kabul edilmiş bir aile. Beratları falan vardır, her şeyleri var.
Hmm.
Dolayısıyla bu ailenin bir ferdi. Yani geçmişi adamın 700 seneye dayanıyor.
Evet.
Konstans Gölü'nün kenarından gitmişler.
Yani Obama'nın yanına bu koyulurken, seçilirken, dururken gelmiyor.
Durup dururken konmuyor. <laughs> Yani gökten zembille Joe Biden diye biri düşüyor. O Joe Biden denen adam ne oluyor? Birdenbire bakıyorsunuz. Aa, Obama'nın yanında beyaz saçlı bir adam dolaşıyor.
Peki hocam.
Öyle olmuyor yani.